yirmi dört yılımızı doldurduk. yirmi beşinci yılımıza adım atacağız inşallah. Genelde burada e, köylerde ev hayvancılığı yetiştiriciliği var. E, çiftlikler yavaş yavaş şu üç beş senedir e, biraz daha çoğalmaya başladı. Tarım ve hayvancılık e, birinci planda. E, hayvancılık olaraktan da yüzde seksen baz alabiliriz. İlk dükkanımızı e, Mayıs on beş bin dokuz yüz doksan sekizde açtık. İlk abalıyla başladık ve halen abalıyla devam ediyoruz. yirmi dört yıl. Abalıoğlu olmak, e, bayisi olmak bir onur ve gururdur. E, bizler e, işte ilk başladığımızdan beri bir aile gibi Abalıoğlu'yla ve Abalım e, olaraktan hala devam ediyoruz. Daha da uzun soluklu devam edeceğiz inşallah. Bayiliğe ilk başladığım yıllarda e, Ergun Bey ziyaretimize geldiğinde bir tane müşterimiz e, yöre şilvesiyle konuşayım. La arkadaş, vallahi billahi bu yem bek acar, mallara da bek iyi yarıyor. Yalnız çuvalını açamıyoruz ya diyordu. <laughs> Ben doğma büyüme e, Şuhut Kaybelen köyündenim. E, esas mesleğim turizmcilik, turizm okulu mezunuyum. Ama e, doksan sekizden bu yana e, sektördeyiz. Yani bir nevi tarımcı olduk ve devam ediyoruz. İlimizin en sevdiğimiz yanı sıcak kanlı insanlarımızın olması, işimizin olması, aşımızın olması ve burada olmamız. Şuhut'umuz e, büyük taarruzun başladığı ilk yer olaraktan bilinir. Atatürk evini e, görmenizi ve buradan e, o günkü şartlarda on beş kilometrelik yolu Kocatepe'ye kadar yürümenizi tavsiye ederim. Ve buraya geldiğinizde keşkeyi yemeden, e, sucuğumuzu almadan, patatesimizin tadına bakmadan kesinlikle ayrılmayın.